Orada bir köy var uzakta diye şiirler okuduk yıllarca. Zamanla uzaklaştık köylerden, sıkıştık şehirlere. Ülkemizin en güzel yaşam alanlarını terk ettik yalnızlığa. Yeniden çocuk seslerinin yankılandığı günleri hüzünle bekledik köy okulları. Milli Eğitim Bakanımız Profesör Doktor Mahmut Özer önderliğinde yeni bir projeyi daha hayata geçirerek köylerimizi yeniden canlandırıyoruz. Kapalı ve kullanılmayan köy okullarını ihtiyaç doğrultusunda anaokulu, halk eğitim merkezi, kütüphane, matematik, tarım, hayvancılık, kampçılık ve tasarım gibi birçok alanda atölyelerin yer alacağı köy yaşam merkezlerine dönüştürüyoruz. Sultandere Köy Yaşam Merkezi ile Eskişehir'imizin öğrencilerine, gençlerine, yetişkinlerine birçok alanda atölye hizmeti veriyor, bu toprakların kültürel hazinelerini tanıma ve yaşama alanları sunuyoruz. Köy yaşam merkezleriyle köyler yeniden hayat buluyor. Geleceği köklerinden yeniden yeşertmek için kuruyoruz.